Güncel Kampanyalar kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugün size e-Şans sitesinin davet kampanyasından bahsedeceğim. Davet başına 150 TL kazandırıyor. Bakın burada bir arkadaşım katılmış. 150 TL kazanmıştı arkadaşlar. E-Şans Milli Piyango İdaresi'nin yasal bayisidir. 18 yaşından büyükler katılabilir. Yukarıda davet kodu ve davet linki bulunmakta. Videonun açıklamalar kısmına davet kodu ve davet linkini bırakacağım arkadaşlar. Buradaki şans oyunlarından oynayabilirsiniz. Fakat şans oyunları oynamanızı tavsiye etmem. Onun yerine kazanılan parayla buradaki çekilişlere katılabilirsiniz. Araba çekilişleri var, motosiklet, PlayStation, buzdolabı, TV, fotoğraf makinesi ve diğer elektronik cihazlar üzerine çekilişler bulunmakta arkadaşlar. Mutlaka davet kodu ve davet linkini mutlaka videonun açıklamalar kısmından temin edip kaydolun arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve güncel kampanyalardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar.